Selamlar dostlar. Bugün Kanada'daki para birimlerini göstereceğim. Şu an elimde olan belli para e, birimleri var. Bununla alakalı short yapmıştım. Yani kağıt para kağıt paradan bahsediyorum. Çünkü e, bizim ülkeye nazaran veya Amerika dolarına nazaran biraz daha renkleri farklı ve farklı şekillerde geliyorlar. E, benim elimde şu an şöyle göstereyim. Şu an en büyük para birimi yüz dolar. Bende yok. <laughs> Çünkü çoğu kişi yüz dolar taşımaya, yani Türkiye'de öyledir. Atıyorum mesela bin T L olsa çoğu kişi bin T L taşımaz, bin T L banknot. Çünkü hani onların sahtesini çok üretiyorlar. O yüzden ben ellilik bulun diyorum en yüksek olarak. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi Kanada'ya yeni gelecek arkadaşlar. Yani bu e, en yüksek bunu taşıyın cebinize. Çünkü yüzlüğü çok neredeyse ben e, bir, bir ara taşıyordum yüzlük. Hiç bozmuyorlar bile. Yani e, bankadan götürüp onu bozduruyorsunuz. Çünkü sahte olup olmamasına e, karşın bozmuyorlar arkadaşlar. ellilikleri herke, herkes alıyor ama. Onun yanı sıra en popüler olan tabii ki e, şöyle daha düz bir para birimi göstereyim. yirmilik var arkadaşlar. Burada da Queen Elizabeth. Ee, Kanada bir Commonwealth ülkesi olduğu için, yani krallık, İngiltere Krallığı'na bağlı bir ülke olduğu için e, parasında da e, King, King Charles ve Queen Elizabeth, yani bu eski birim e, King Charles'ın da e, olduğu paralar basılıyordur eminim şu an. Bozuk paraları da görüyoruz ama e, daha kağıt paraları da görmedim açıkçası. Böyle. Yani bu paralar e, plastik açıkçası. Yani e, kullanışı biraz daha herhalde uzun olsun diye kağıt yapmıyorlar. Bizim paralar e, gibi değil. Bizim paralar biraz şey, e, göstereyim bizim para birimi. Bende olması gerekiyor. Bizimki kağıttan diye biliyorum. Bizimki kağıttan. E, bunlar biraz, bu tamamen plastikten oluşan bir para birimi. Evet, yanımda Türk lirası taşıyorum. Önemli. Ee, seviyorum Türk lirasının tasarımını. E, yirmilikle onluk en sevdiğim e, Türk lira birimi. Evet, konumuz Türk lirası değil ama. Evet, yirmiyi de gösterdim. E, tasarımlar bu arada çok güzel. elliliği tekrar gösteriyorum. Arkasında bir gemi var. E, burada da bir e, bir devlet adamı ve ülke büyüğüdür diye düşünüyorum. E, W L Mackenzie King Prime, Prime Minister diyor. Evet, e, şimdi ona geçelim arkadaşlar. Şimdi on yenilendi. Elimde yeni hali var. Eski hali var mı burada, ona bakıyorum. Yok, eski hali yok burada. Çünkü onun eski hali çok güzelmiş. E, hangi sene olduğunu bilmiyorum ama yeni hali de güzel. E, ve, ama düz basmışlar para. Her, her bunun tasarımı değişik. Tamamen düz olarak e, tasarlanmış. Yani yatay değil. Şöyle Viola Desmond çok popüler birisi burada. Hatta Nova Scotia'lı biri olarak diyebiliyorum. Bu ırkçılığa karşı, e, siyahi insanların ırkçılığına karşı e, baş kaldırmış e, bir nevi aktivist diyebiliriz kendisine. Paranın tasarımına gelirsek şöyle, dediğim gibi düz. Bu da çok yaygın kullanılan, benim de çok sevdiğim bir e, tasarımı olan bir e, plastik para. Dediğim gibi on böyle. Tamam. Gayet güzel. Beğeniyoruz kendisini. on doların. Şimdi en çok en çok sirkülasyonu olan para herhalde beş Kanada doları arkadaşlar. Ee, bugün coinlere geçmeyeceğim. Çünkü coinlerin hepsi elimde olmayabilir. Aslında çok coin'im var ama şimdi tek tek onları bulmakla uğraşmadım. Şu an beş dolarımız var. Göstereyim. beş Kanada doları. Şöyle kamerada gösterelim. Kimmiş bu e, beyefendi? Sir Wilfrid Laurier, Prime Minister. Wilfrid Laurier. Bunda herhalde Kanada e, vatandaşlık sınavında çıkmış mıydı bu e, başbakan? Tam hatırlamıyorum. Ama çok önemli birisi olduğunu hatırlıyorum. Tasarımı iyi, güzel. Arkada da e, uzay istasyonunun, I S S'in e, bir fotoğrafı var. Gayet güzel herhalde. Orada da Kanadalılar var yani epey. E, gidiyor, gidip geliyorlar diye biliyorum. Hatta bıyıklı bir abi vardı yani böyle post bıyıklı bir abimiz vardı. Gayet yaygın. Her yerde bulabileceğiniz ve benim en çok taşıdığım para birimi çünkü e, dediğim gibi harcaması kolay. beş beş yapıp e, harcaması kolay. Hemen hemen verip kasiyere hemen tak tak kasiyer hani sahte mi değil mi diye bakmıyor. Çok uğraştırmıyorlar sizi. Çünkü şu, şu ara herkes elektronik para taşıyor. Ben ben de elektronik yani tabii ben de kartla ödüyorum her şeyi ama cash is king arkadaşlar. Cash olmadan sıkıntı. Çünkü benim bulunduğum yerde çok fazla fırtına oluyor biliyorsunuz. Nova Scotia'da. Dolayısıyla elektrik gidiyor, post makineleri bozuluyor çokça. Dolayısıyla cash bulundurmak her zaman her zaman e, en azından bir yüz dolar bozukluğunuzun olması bence Kanada'da çok iyi. Çünkü Kanada'nın altyapısı çok sıkıntılı. Elektrik altyapısı. O yüzden e, şey yapabilir, sıkıntı olabilir. Yani mesela şöyle göstereyim. Paranın e, bir artısı, böyle yapıyorsunuz, hop, para yırtılmıyor. Tak geliyor. Gördünüz mü? Para çok güzel bir para. Çok değer yani, e, tasarımı kullanışlı, e, yırtıl, bunu yakamıyorsunuz da yani. Tabii yakmamanızı öneririm. E, yasal olarak da yasal değil. Bu paraya bir zarar vermeniz biraz zor. Yani yırtmanız vesaire. Çünkü plastik olduğu için e, zaten amacı da o, o diye düşünüyorum. Sıkıntı çıkmasın diye böyle üretmişler. Gayet çok, çok güzel. Videonun altına yorumları ve beğenilerinizi alırım arkadaşlar. Kanala abone olmak isteyenler abone olabilir. Kanada ile alakalı içerikler yapmaya devam edeceğim. Evet, paralarımızı böyle koyalım. Şimdilik hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.